Sayın kulüp başkanlarım, kulüp yöneticilerim, sayın misafirlerimiz, değerli basın, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Elimde gerçekten e, çok güzel bir davetiye var. Davetiyenin baş tarafındaki yazı, renklerimiz farklı, sevdamız aynı. Sevdamız Salihli arkadaşlar. Sevdamız Salihli, burada meclis üyesi arkadaşlarım da var. Gerçek anlamda biz bu süreçte Salihli'mizde, meclisimizde ortak akıl ile birçok işi hep birlikte çözüyoruz. Ben biraz önce direkt Büyükşehir Belediyesi'nin bir çalışmasına katılarak ve daha sonra da bir temel atma töreninden direkt buraya geliyorum. Bizler Salihli'mizde gecikmiş hizmetleri yapmak durumundayız. Meclisimizle, siyasi partilerimizle, iktidar ile birçok kez farklı ortamlarda hep dile getirdim. Ben Gaziantep'te beş yıl görev yaptım. Gaziantep'teki belediye başkanı Celal Doğan'ın bir sözünü burada sizlerle paylaşayım. Rahmetli Taşar, ANAP'ın kurucularından. Ben Gaziantep'i ne Taşar'dı? Evet. Sayesinde belediye başkanı, sayesinde Antep yaptım. Bugün Gaziantep'te yedi tane benim ayrıldığımda organize sanayi bölgesi vardı. Salihlimiz bu anlamda biraz geri kaldı. Ortak akıl ile bugün meclisimizle birlikte Salihlimize hizmet veriyoruz. Birçok işi burada tekrar geri dönüp anlatmama gerek yok. Ama sporda inanılmaz derecede geriye düştük. İnanılmaz derecede. Salihlimiz Bal Ligi'nde de tutunamadı. Birinci ama süper amatör ve birinci amatörde ve daha alttaki amatörlerde maalesef sportif mücadelelerine devam ediyor. Bunun gerekçelerini hepimiz biliyoruz. Ekonomik sıkıntılar Salihli'de bu işi maalesef Salihli Spor uzun yıllar ikincilikte tutundu ama daha sonra geriye doğru iler gerilemeye başladı ve bugünkü noktaya geldi. Salihli Belediyesi olarak bütçelerimiz vatandaştan alınan paralarla biliyorsunuz. Hele bir de Büyükşehir Yasası çıktıktan sonra bu paraların yüzde kırkı net olarak ifade ediyorum arkadaşlar, Büyükşehir'e gidiyor. Bugün belediye ancak kendi ihtiyaçlarını, kendi personel ihtiyaçlarını ve yapacağı işte pazar yeri, köprü gibi farklı yatırımlara ancak para ayırabiliyor. Ve bu şartlarda spora binde on ikilik bir kısıtlama getirildi.
Bütçenizin İller Bankası'ndan gelen paranızın binde on ikisini amatör spor kulüplerine aktarmak durumundasınız en fazla. Bu miktarı ben zaman zaman hep dile getirdim. Sadece seksen bin yüz lira gibi bir para bu sene belediyenin bünyesinde dağıtılacak ve harcanacak para. Neler var? Birçok takımlarımız var. Birçok e, belediye spora dahil derneğin haricinde belediyenin bünyesinde yürüttüğümüz amatör takımlarımız, amatör sporlarımız var. Bunlar halk oyunlarından tutun, atletizm, voleybolu takip ediyorsunuz, basketi takip ediyorsunuz, küçük çapta olsun, güreş, judo gibi dallarda dahil. Şimdi geleceğimiz nokta, geldiğimiz noktayı hep birlikte değerlendirelim diye bugün buradayız. Ama görüyorum gerçekten Salihli birlikteliği çok seviyor. Yeter ki çok samimiyet noktasında bunlar ifade edilsin. Ben çok gurur duydum bugün buraya geldiğimde, gerçekten bu tabloyu görünce e, gururlanmamak işten bile değil. O zaman bizim gücümüz birçok sorunu çözmeye ve aşmaya yetecektir. Bugünkü bu ortaklık, bu birliktelik bunu gösteriyor. Belediye Spor'un, Kocaçeşme Spor'un, diğer spor kulüplerinin de seviyorum. Emir Spor'un, Poyraz Damları'nın, Sart'ın, Adana'nın, Keliz, Lidya ve Salih Spor'un bireysel olarak başarıları çok daha fazla ileriye gitmeyecektir. Gitmiyor da zaten. Hedef Salihli. Biz bu toplantıyı bunun için yaptık. Hedefimiz Salihli'de birleşerek üst spor dallarında branşları daha da üste taşıyarak, özellikle futbolu daha da üste çıkararak niye Salihli üçüncü, ikinci ve birinci lige çıkmasın? Aksar'dan bizim ne farkımız var? İşte o birliktelik için buradayız değerli kardeşlerim. Bugünkü bu yemekte buluşmamızın tek noktası Salihli'de sporu zirveye taşımak. Aksi takdirde Kocaçeşme Spor'un, diğer Poyraz Damları'nın, Sart'ın bütçesi nereye kadar? Arkadaşlarımız kendi ceplerinden veriyorlar. Kendi yönetim kurulundaki arkadaşlarımız kendi çocuklarının paralarını vererek bu işleri götürüyor. E dolayısıyla bu nereye kadar gidebilir? Nereye kadar dayanabilir arkadaşlarımız bunlara? O zaman yapacağımız şey bu birlikteliği bu dönemin sonunda kurmak. Bunu yapmak mecburiyetiniz arkadaşlar. Biz de en azından o kulübümüze tüm desteğimizi verelim. Salihli olarak verelim. Altyapıları kulüplerimiz hazırlasın ama adına ne koyarsanız koyun. Salihli'nin yeni takımının adına ne koyarsanız koyun, o takımı biz yaratmak mecburiyetindeyiz. Eğer bunu yaparsak gerçekten Salihli'nin adını, diğer branşları saymayayım, burada futbol Adamları, yöneticileri var, sporcularımız var. Dolayısıyla futbolda biz zirveye ulaşacağız. Ben buna inanıyorum. Aksi takdirde arkadaşlar hepimiz kendi mecramızda, kendi mecranızda çaba sarf ederek bulunduğumuz yeri çok daha fazla ileriye götüremeyeceğiz. Biz bu amaçla Salihli Belediye Başkanı olarak ben yönetimimizi, belediye spor yönetimini belediyenin bünyesinden çıkardım. Çünkü sporu yönetecek kişiler profesyonel olmalı. Bizler, bizlerin görevi farklı noktalarda hizmet etmek. Ben Kocaçeşme Sporu yöneticisi arkadaşımı, diğer kulüplerin arkadaşımı tebrik ediyorum burada. Çaba sarf ediyorsunuz ki Salihli'deki tüm halkı o statlara, tribünlere taşıyorsunuz. Salihli halkı bunu seviyor. Bu çok çok önemli değerli arkadaşlarım. Ama bizler, yöneticiler, tüm sivil toplum örgütlerinin başındaki yöneticiler sizlere destek olmak durumundayız. Bir kulübe değil. Asla bunu bakın özellikle söylüyorum. Adı belediye spor da olsa, belediye başkanı olarak burada bulunduğum için söylüyorum. Bir kulüp değil. Başarılı olan kulübümüzü hepimiz destekleyeceğiz. Diğer kulüplerimizi destekleyip yukarıya doğru tırmandıralım. Ancak mutlaka ve mutlaka bu sürecin sonunda biz birlik ve beraberliğimizi bu noktalarda göstermeliyiz. Salihli Spor'u yaratmalıyız. Yeni bir takımın adı ne olursa olsun ısrarla söylüyorum. Eğer mücadelemizi Manisa'da yapacaksak, Türkiye'de yapacaksak bu mücadeleyi ancak birlik ve beraberlik içerisinde yaratacağımız bir takımla olacaktır. Dolayısıyla ben spora gönül veren, cebindeki parasını da veren buradaki yöneticileri huzurunuzda tebrik ediyorum değerli arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Bu sevda farklı bir sevda. Bu uğraş farklı bir uğraş. Bu uğraş sayesinde biz kahveden, sokaktan gençleri topluyoruz. Bu uğraş sayesinde stata insanlarımızı cumartesi pazar günleri çekebiliyoruz. Çekiyorsunuz da. Salihli insanı gerçekten bu konuda size minnettar olmalı. Anne ve babalar size minnettar olmalı. Çocuklarını stada götürüyor, çocuklarına spor yaptırıyorsunuz. Evet değerli arkadaşlarım, ben bu anlamda elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Salihli'nin yöneticisi, belediye başkanı olarak tüm belediye meclis üyelerim de hazır buna. Bakın bir siyasi parti gözetmeksizin söylüyorum.
O iş bitti. otuz Mart'ta bitti. Herkes rozetlerini çıkardı. Hedefimiz Salihli arkadaşlar. Her alanda Salihli. O anlamda da ben belediye meclis üyesi arkadaşlarım da kendi çabalarıyla destek vereceklerine inanıyorum. Bunu da yapıyorlar zaten. Burada bulunmakla bu desteği vermek için, göstermek için sizlerin arasın, aranızda. Değerli arkadaşlarım, bu devam edecek. Bu tür etkinliklerimiz devam edecek. Bundan sonraki kulüplere de bu katkıyı sunmak istiyoruz. Keşke paralarımız çok olsa da dağıtmış olsak. Ama böyle bir imkan yok. Hele bir de Büyükşehir yasasından dolayı hiç yok. Biraz önce Manisa'dan geldiğimi söyledim. Bu konuyu Büyükşehir Belediye'mize de paylaştım. Federasyon Başkanımız, Manisa temsilcisi arkadaşımız da biraz önce söyledi. Arkadaşı Cengiz Bey'in de bu konuda selamları var. En kısa sürede katkı sunacağını söyledi. Gecikti o katkıda. Ama en kısa sürede. Ben e, eşofman gibi, e, ayakkabı gibi şeylerin yardımı yapılacağını düşünüyordum ama e, başkanımla farklı bir konu görüşülmüş. Bunu da önümüzdeki süreçte göreceğiz ve e, o katkıları da almak durumundayız. Yani bu konuda sizlerin mahalle mahalle dolaştığını biliyorum. Kurum kurum dolaştığını biliyorum. Biz de belediye olarak belediye bütçesinin yasalara ver, yasaların bize verdiği yetki çerçevesinde bu paylardan sizlere de faydalanacağız, faydalandıracağız. Ben yine katıldığınız için, bu davete teşvik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu söz çok hoşuma gitti. Renkleriniz farklı ama sevdamız Salihli. Hayırlı akşamlar.